Burada yayaların geçmesi kimseyi aldatmasın. Normalde yeşil yanıyor. Trafik yeşil. Işıklar yeşil. Yeşil. Doğal olarak kaza gerçekleşiyor.
Acemler tarafından geliyorum. Kavşaktan döndüm. Tam kavşağın ortasındayken yeşil yandı. Beşevlere giden yol mu burası? Yeşil yanınca yürüdüm. Ondan sonra yavaşladığım halde poposundan vurulunca arabanın üstüne düştü, başı cama geldi. Eğer süratli olsaydım ben onu altına alacaktım arabanın. Ama yeşil ışık yandığı gibi geçmedim. Yeşil aldı yandı. En az ya, ya, şey zaten beş, yarım dakika sonra geçti. Şu orada ortada dahi göbekten dönerken yeşil ışık yanmıştı. Yavaş yavaş geldim. Sağa geçtim, ileriden sağa döneceğim diye. Çocuğun herkesin geçtiğini yeşil ışıkta bir sürü kişi geçti. En son o çocuğa geçiyor ama maalesef sola bakacağına sağa bakıyordu çocuk. Ben içeriden bağırıyorum baksana diye korna çalıyorum, hiç ilgilenmedi. Yani otuz kırkla mıydı neyse, poposu vurunca yoksa altına alırdım ben onu. Yüzde yüz kusur onda ama ben mahvoldum. Yayalar arabanın geleceği yöne bakacaklar. on iki yaşında çocuk, anası babası öğretmedi mi buna?
Ee, evet, biz buradan sürekli geçiyoruz ve arabalar çok hızlı. Üst geçit istiyoruz.
Evet.
Az önce genç bir arkadaş sizin gibi araç yaptı burada, hastaneye kaldı.
Hı hı. Gerçekten mi?
Yani evet. Bizim de başımıza gelir diye korkuyor musunuz?
Evet, bizim de başımıza gelir ve böyle şeylerde bence tedbir alınması lazım.
Fazla kalabalık var zaten. Az önce de duyduk bunları. Cidden çok üzücü bir durum. Biz de istiyoruz. Biz de öğrenciyiz, gidip geliyoruz, kullanıyoruz. Gerekiyor yani.
Ne gerekiyor size buraya?
Üst geçit gerekiyor.